Tarihine geçen kareler bunlar. Terörle mücadelede yeni bir sayfa da açılıyor aslına bakarsanız. Şimdi o fotoğraftan başka bir fotoğrafa geçeceğiz. Çünkü dünkü zirvede sadece Trump meselesi yoktu elbette. NATO'da terör örgütü DAEŞ'e karşı mücadele kararı da alındı. Savaş yakında. İşte o savaşta robotların da sahada olması bekleniyor. Ne demek istiyoruz? Çünkü dünya robot askerleri ve geleceğin savaşlarını konuşur hale geldi artık. Bu zirveler o yüzden de önemli. İşte ATV Haber farkıyla kısa bir gelecek analizi.
And our closest allies have been using a whole range of robotic systems.
Yapay zeka gelişiyor, geleceğin savaşçıları görücüye çıkıyor. Robot teknolojisi terörle mücadelede yeni aktör olma yolunda ilerliyor. İşte o savaşçılardan biri, adı Fedor. Rusya'ya ait Android teknolojileri ve ileri araştırma laboratuvarlarında tasarlandı. Yapay zekasının yanı sıra uzaktan kontrol de edilebiliyor. Fedor'un en önemli özelliklerinden biri de attığını tam isabette vurması. Ona bir rakip de Amerika'dan geldi. İnsan hareketlerini taklit edebiliyor. Uzaktan kontrol edilebilen robot oldukça yetenekli. Koşuyor, kıvrak hareketler sergileyebiliyor. Bu robot da ilk etapta eğlence için üretildi. Ama heybeti ve özellikleriyle silah üreticilerinin dikkatini kısa sürede çekmeyi başardı.
Here we explain the Kinetis Greatest feature, enemy target. System will fire BBs when the pilot smiles. The feature is called Apparatus has come to a full stop.
Operatör içine girip dev robotu yönlendiriyor. Üstüne ağır silahlar, hatta roket bile takılabilen robot otomatik hedef sistemine sahip.
Go ahead and open the cockpit. Check your surroundings.
Düşmanı etkisiz hale getirene kadar takip ediyor.
Once you're in the cockpit, make sure the touch panel operation is operational.
Savaş için üretilen robotların tümü insan formunda değil.
Robots now commonly used for surveillance and for destroyer carrying a remotely operated sniper rifle.
Bazıları da uzaktan yönlendirilebilen tank ve insansız hava aracı biçiminde.
Unmanned ground vehicles of the future will increasingly perform automated surveillance, reconnaissance, assault, and breaching missions.
Onlar da özellikleri ve sahadaki becerileriyle göz dolduruyor. Bilim kurgu filmlerinde sıkça rastladığımız robot savaşlarının ne kadar etik olduğu tartışma konusu. Ama birçoğu henüz test aşamasında olan bu robotlar kısa süre sonra savaşlarda ve terörle mücadelede kullanılacağa benziyor.
Tabii bu görüntüler özellikle filmler konusundaki komplo teorilerini daha da destekleyecek türden. Belki de artık onların komplo teorisi değil, bir gelecek tasarımı olduğu konuşulmaya başlanacak.